Hep hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet Arm Wrestling oyununa yeni güncelleme gelmiş. Şimdi onu bakacağız ve oynayacağız. Benim ben şimdi kamera woman'la versus atacakmışız. Hadi kamera woman versus ver. Lan lan ananı sikeyim, öldük ar- arkadaşlar. Aa, tıklar. Yenildik ya speaker. O vacuum toilet. Aa pro. Aa glitch. Pompalı kamera upgrade. Science T V Man. Titan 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 zaman ben. Ay. Ay Titan zaman beni ben biliyorum, çok güçlü. Lan burada pet yok mu? Varmış. yirmi milyon. elli milyon. yüz milyon. Ben buradan auto yapayım. Bak geldi yine. Tamamdır. Tamam. Rubber Dog geliyor hep. Hep Rubber Dog geliyor. Ya bir şansım yok mu benim? Aha bak. Rare geldi bir tane. Sonunda bak şundan. Bir tane arkadaşlar yine bundan geldi oğlum. Auto. Auto açsana birader. Neyse arkadaşlar, şimdi bunların gücüne bakacağız da. Lan bunlar abi oha. Lan bunlar da mavi yaptı. Arkadaşlar net bunlar çok güzel ya. Bunlar bayağı güçlüymüş. Şunları bir de gold yapsak zaten oyun altına sıçmıştır. Neyse arkadaşlar, şimdi oyunda biraz kasılmamız gerekiyor. Çünkü bunlar bizi yenebilir. Lan hocam bu kadar mı veriyorsun ya? O kadar bu kadar mı veriyorsun yani bunları taktikte? Arkadaşlar baksanıza ya. iki K veriyor. O otuz milyon. Ne az veriyormuş benim. Bu ne? Naz. Bunu da yapalım bir de. Ama lan mal bunu diyorum. Bu arada auto fight değil, auto. Auto train'den bunu yaptık mı? Lan buna geliyordu ya. V I P diyor bir de arkadaşlar ya. Yani bu oraya geçtik, bu kadar mı veriyorsun abicim? Biraz daha iyi veremez miydin? Arkadaşlar bir, biraz daha hızlı tıklayacağım. Arr. Ama bunu yenemiyoruz ki. Aa. Arkadaşlarım bunu yenemiyoruz ki. Bunda hile var. Tıklanıyor olmuyor. <coughs> Arkadaşlar of. Arkadaşlar kasılıyoruz. Ama bunu kamera woman'ı yenemiyorum ya. Kesin yenemeyeceğiz bence. Lan tam challenge. Abi ya speak kamera woman mı? Bayağı zor ya. Speaker woman anlarım. Kamera woman abi. Arkadaşlar şu anda ben deli gibi tıklıyorum ama hiçbir şey olmuyor buna. Hile yapıyor ama. Abi sen hile yapıyorsun ya. Arkadaşlar bana hep spinden bu falan geliyor yani. Bu gelsin abi bana. Bu gelsin. Bu değil. Bu. Şu yüzde yirmi beşlik olan güç diyorum. iki milyarlık pet day. Arkadaşlar neyse şu anda bir şey demek istemiyorum. Sinirden patlayacağım ya. Arkadaşlar şimdi bayağı açacağım ben. O sırada siz de kendinize iyi bakın. Arkadaşlar siz yokken ben min birazcık daha çok açtım. Ve gördüğünüz gibi şu kadar petim oldu. Hemen göstermek istediğinizde tam bu kadar. Bunlardan geldi bana. Şimdi bunları gold yapıyoruz. Yani shine. Bakın bunu da yaptık. Mükemmel verir. Bir kam. Bunu bir de shine yapınca daha güzel olur. Bunları da artık atalım ya. Bakın bunlar max'ta olduğu için böyle. Sadece bu mu lan? Ben bir tane pet taktım lan. Ha doğru, şimdi şunu takayım. Bunu da taktık mı arkadaşlar? Hmm, Shine'lardan bir gold'lardan da var. Neyse arkadaşlar da biz şimdi ben kasılayım. Kasılayım. Bunu bir milyar yapayım. Yapalım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu video artık ben bunun videosunu çekmek istemiyorum da. Çünkü oyun çok zorlaşmış abi. Mesela dur gidelim şuraya. Bak buraya geldik mi bayağı hızlıyız. Gel bunda bir V S atalım. Mesela gelin şuna bir V S atalım. Ya çekilin önümden. Lan lan nasıl? Ya arkadaşlar tıklıyoruz, neden olmuyor? Ama biz neden tıklamıyoruz abi biz ya? Tıklıyoruz ama biz. Arkadaşlar oyunda ciddi hile var. Biz bunu eskiden yeniyorduk ya. Hani keşke güncellemede gelmeseymiş. Ya arkadaşlar bunda hile ana. Hep böyle klikliyormuşuz arkadaşlar ya. Ben de sabahtan beri ekranı tıklıyorum. Alttan klikliyormuşuz. Bakın gelin göstereceğim size. Bakın bu altta bir klik var. Ondan tıklayarak yapıyormuşuz. O yüzden ben yenemiyormuşum. Tamam bakın yendik bunu. Şimdi gelip bununla bir V S atmak istiyorum ama bayağı bir tıklayacağım. Arrrr. Abi ya net yeniyor. Abi yenildik. Ama artık anladık. Bir de Science T V Man diyor bir de lan. O Science mi? O Science değil bir kere. Arkadaşlar ya ben bunu oyunu artık sevmiyorum. Çünkü bayağı güçlenmiş rakiplerim. Baksanıza geleyim şununla bir kapışayım. Direkt yendi beni. Geleyim Special T V Man'e. Buna da kafa tutamıyoruz. Bakın geliyoruz buradan. Buna tıklıyorum. Bir, bunu da kafa tutamıyoruz. Bakın gelin buna. Geliyoruz buna. Buna birazcık kafa tutabiliyoruz. Ve ölüyoruz bunlara. Sonra geliyoruz buna. Bununla yeniyoruz işte. Arkadaşlar neyse. Size görüşmek dileğiyle bay bay. Hepinize görüşürüz. Bay bay bay. Bay. Bay.